Merhaba. Ereğli'nin en önemli yokuşudur Meydanbaşı Yokuşu. O Meydanbaşı Yokuşu'nun basın dünyasında çok özel, çok önemli ve unutulmaz olayları vardır. Ereğli'nin Bab ı Ali yokuşudur Meydanbaşı. Ama ne zaman? Bugün değil. Çok eskilerdeki bazı olayları tarihe not kalsın amacıyla hem yazmak hem de anlatmak istiyorum. Kim bilir bir gün birilerine lazım olur. bin dokuz yüz seksen yedi yılından bugüne kesintisiz günlük gazetelerde, günlük yayın organlarında çalıştığım otuz üç boyu, yıl boyunca hep haberin içinde olduk. Hiç ayrılmadık, hiç başka iş yapmadık. Ondan önceki sekiz yıllık amatörlük dönemi ile birlikte kırk yılı aşkın bu camianın içerisindeyiz. İçerisindeyim. Meydanbaşı Yokuş diye bir yazı yazdım da onu da videolu olarak e, tarihe bırakmak istiyorum. Meydanbaşı Yokuşu'nun Bab ı Ali olarak ifademin amacı şu. Ereğli medyası tümüyle oradaydı. O noktada konuşlanmıştı. Meydanbaşı yokuşuna çıkarken solda Akçakaya binasının altında Ereğli Memleket Gazetesi var. Turan Kayalı'nın sahibi olduğu. Bunun üzerinde Şirin Ereğli Gazetesi vardı. Karşısında e, Bodrum katında Öncü Gazetesi vardı. Rahmetli Fazlı Vural'ın. Çok iyi bir insandı, onu antiparantez belirteyim. Şadan Sönmez, Erdinç Baba falan orada uzun yıllar Öncü Gazetesi'ni çıkardılar günlük olarak. Ses getiren de bir gazeteydi. Yani Turan Kayalı'nın solcu gazetesi Memleket, Ereğli Memleket, bizlerin olduğu yer. Bedri abinin yani gerçekten yaşam boyunca Ereğli basın dünyasında çok büyük emek vermiş. E, titizliğiyle, yenilikleriyle e, Şirin Ereğli gazetesini marka yapmış. E, ilk eşi trafik kazasında kaybettiğimiz rahmetli Süheyla Erel'in Türkiye'nin ilk yazı işleri müdürü olarak sarı basın kartı aldığı e, Şirin Ereğli gazetesi ile Ereğli Memleket arasında yüz metre mesafe yoktu. Aynı güzergahtaydılar sol tarafta. E, Avni Saka rahmetli Erdemir'de çalışırken öğlenlere gelirdi Ereğli Memleket Gazetesi'nde. Onun bir köşesi vardı birinci sayfada üç dört satırlık. Orada taşlama yapardı. Altına ismini yazamaz tabii, Erdemir'de çalıştığı için de üç tane yıldız koyardı. O yazıları içerisinde bir tanesi var işte dönemin belediye başkanı Ruhi Cebekoğlu'na çatan. O çatışın altında da başka bir şey vardı. Cebekoğlu hiç Ereğli Memleket Gazetesi'ne gelmez, e, Şirin Ereğli Gazetesi'ne giderdi. Bedri abiye giderdi. Avni abi de e, kargadan başka kuş, meydan başından yokuş tanımam diye böyle Cebekoğlu'na taş atan vurgular yapardı. Şimdi hangi yıllardan bahsediyorum? on iki Eylül öncesi yıllardan bahsediyorum. Çünkü biz de Turan abinin desteğiyle bu işe başlarken, amatör olarak başlayan sonra, sonradan seksen yedide ki profesyonellik dönemi hariç, gelir giderdik Kandil'den Ereğli'ye. Kandil'den Ereğli'ye gelip giderken ki o heyecanımız, gazeteciliğe olan hevesimizle Kandil'de bir de Besti abi vardı. Besti abi Kandil'e çok hizmetleri vardır. Rahmetli Besti Atalar. Onu da tarihe not olarak koymak isterim. Besti abi Şirin Ereğli Gazetesi'nde Kandil'den haberler sayfası yapardı. O Kandil adını kullandığı için e, ben de biz de Memleket Gazetesi'nde Armutçuk'tan haberler sayfası yapardık. O yılların e, ilişkileri içerisinde böyle gerçekten e, seviyeye dikkat eden bir üslup vardı. Bir de şunu söyleyeyim ya, bu çok önemli. Ya bir gazete sahibi falan çok büyük adamdı ya. Çok önemli insanlardı. Çok değerli insanlardı. Toplum tarafından, kamu tarafından, yerel yönetimler tarafından çok değer verilen insanlardı. Yani bir Bedri Erel, bir Turan Kayalı, yani ağırlıklarının çok üzerindeki, çok çok üzerindeki insanlardı. Öyle görülürlerdi. Bildiğim kadarıyla Ereğli'deki Atatürk Anıtı'nın yaptırma derneği kurulduğunda hem Turan abi hem Bedri abi o oluşumun içindeydiler. Bizzat yer almışlardı. Şimdi Meydanbaşı Yokuşu hem e, basın dünyasının hem de siyaset dünyasının e, gerçekten çok önemli bir merkeziydi. Turgut Durak, Zeki Özşeker, Orhan Yaprak, Mehmet Bozkuş o yokuştaydılar. O, yani Ereğli'nin ekabir takımı, eşraf takımı bu mekanlarda oturur. Günlük siyaseti, gelecek siyaseti konuşurlar, yönlendirirler veya bilgi paylaşımı yaparlardı. Şimdi bu Meydanbaşı yokuşunun Babıali yokuşu olarak, Babıali olarak yorumlamamın bir başka şeyi de, gücü de şu. Bu üç gazetenin dışında bir de şey geldi o caddeye, şu andaki öğretmen evinin tam karşısına. Yılmaz Yaman e, pazar yerindeki Yıldırım Otel'in yanındaki matbaasını Ereğli'nin Sesi gazetesini satın aldı. O gazeteyi de Dündar Göçer eski belediye başkanlarından o kurmuştu bin dokuz yüz altmış beş yılında. Yılmaz abi e, matbaasını öğretmen evinin karşısındaki binaya taşıdı ve bir yarışma açtı. Açtığı yarışmada da Ereğli'nin Sesi ismini Hakimiyet olarak değiştirdiler ve bölgesel bir gazete yaptılar. Gerçekten müthiş bir kadro vardı o dönemde. Kimler vardı? İlk aklıma gelen Birol Karadeniz, Sina Çıladır, Ali Suat Eser. Offset'e geçtiler. Offset'teki Aydın yazıları da elektrikli daktiloda da yazarlardı. Yani çok büyük bir atılım yaptılar. Tabii ne kadar yürür, o kadar yürür, o kadar yürütebildiler. Dördüncü gazete olarak o geldikten sonra Yılmaz Bey e, bir de eşine tam Memleket Gazetesi'nin altında Birikim Gazetesi'ni açtı. O da günlük bir gazeteydi. Bilgi abla o gazetenin sahipliğini üstlendi. Yani beş tane gazete oldu orada. Yani siyasetin, basın dünyasının güçlü olduğu o yıllarda yine güçlü de yani o eski saygınlık, eski değer, eski değer bilmek veyahut da meslek ahlakı çok daha iyiydi. Kamuoyu bir de çok değer verdi. Yani bir gazetede bir haber çıktığı zaman e, kamu adına, devlet adına e, kaymakamlıklar, valilikler, halktan gelen, halkın isteklerini ifade eden bazı şeyler, konularda belediyeler derhal o haberleri keserler, ilgili, ilgili birimlere gönderirler. İlgili birimler hemen cevabını verirler. Cevabı gazeteye gönderilir, açıklama yapılır. Denilir ki işte bu haberle ilgili e, konu gerçeği yansıtıyor. Biz şunu yapıyoruz. Veya gerçeği yansıtmıyor, bu haber doğru değil. Hemen cevabını verirlerdi. Toplum duyarlıydı çünkü. Ve gazete eğer haberi doğruysa ertesi gün atardı başlığı. Haberimiz ses getirdi. Şu işi çözülmesine katkı sağladık falan. Güzeldi. Şimdi öyle bir şey ben yani çok enderdir. Kamu yani yöneticiler mi değişti, anlayış mı değişti, basındaki yozlaşma mıdır bunun sebebi bilmiyoruz. Onu kamuoyuna bırakalım tekrar da.
Şunu söylemek istiyorum. Bazı canlı kütüphaneler veya canlı, tarihin canlı insanları yaşamlara veda etmeden bildiklerini öbürkü dünyaya götürmesinler, anlatsınlar, söylesinler. Bir yerlere belge, bilgi olsun. Ee, son dönemde biz Zonguldak'ta Şaban, Şaban'ımız var bizim. Şafak Gazetesi'nde. Bir de herhalde ben varım. Hiç kesintisiz. Sürekli haberin içinde olan ve günlük gazeteler içerisinde olan. Ereğli'de neyse. O kadar bildiğimiz, o kadar yaşadığımız, o kadar çok olay var ki. Hiç olmazsa basın dünyasında bildiklerimi parça parça anlatarak meraklısına bırakayım istedim. Onun için bu videoyu doldurdum. <clears throat> Şimdi onunla ilgili yazdığım yazıya da arada bir göz atıyorum ki onu söylemekten eksik kalmasın söylediklerim diye. Tabii bunda, buradaki yazılar farklı. Yazarken ve söylerken konular değişiyor. Şunu söyleyeyim. Son olarak hatırladığım, bazen hatırlamak istediklerim olaylar var. Yani o kadrolarda ne insanlar vardı ya. Yani gazetecilik konusunda öyle insanlar vardı ki mesela Avni Saka gibi bir Ruhi Göktekin vardı. Yani şimdi o adam sağ olsa da sabah akşam o adam dinlesem diye düşünüyorum. Yani müthiş bir bilgi vardı. Yani o Ruhi abiyle oturup konuşmak, sohbet etmek büyük bir şanstı. O zaman çok konuşabilme şansını buluyorduk. Şimdi hiç insanların konuşabildiğini de göremiyoruz. Yani niye konuşamıyoruz ki? Konuşma adabını mı kaybettik? Yani hakaret etme, saygısızca davranmak mı öne çıktı? O zaman yani bilmiyorum ben. Büyüklerimize çok saygılıydık biz ya. Müthiş saygılıydık yani. Hala Avni Saka diyorum. Hala mesela Ruhi abi diyorum. Behzat abi diyorum. Yani Bedri abi diyorum. Turan Kayalı diyorum. Fazlı Vural diyorum. Yani Ali Suat Eser diyorum. Birol Karadeniz diyorum. Yani ne güzel insanları tanımışız. Tanıma şansı bulmuşuz. Nokta.